Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Bu ülkede bir kadını varile koyup yakan bir katile haksız tahrik indirimi uygulandı. Suç delillerini gizleyen suç ortaklarına beraat kararı verildi. Pınar Gültekin'in işkenceyle katledildiği delillerle ispatlandı. Ancak yargı katil erkeğe verdiği cezayla kadın düşmanı olduğunu bir kez daha ilan etti. Kadın katillerini cesaretlendirmeye devam etti.
Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor.
İstanbul Sözleşmesi haksız tahrik indirimlerine izin vermiyordu. Bir gecede hukuksuz biçimde yok saydılar ve bir kadını korkunç biçimde öldüren caniye haksız tahrik indirimi uygulandı. Canlı canlı yakıldı Pınar. Neyin haksız tahriki bu? Bu kararla yargı öldürün kadınları diyor. Canlı canlı yakın. Üstüne de beton dökün. Az bir cezayla salarız sizi diyor. Ülkenin tüm kadınlarına düşmansınız. Bu nasıl bir nefrettir?
İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Pınar'ı yargılamaktan katilini yargılamaya fırsat bulamayan çürümüş ataerkinin çürümüş aktörlerine karşı mücadelemiz tüm hızıyla devam edecek. Kadın katillerini indirimlerle ödüllendirenlere, sırtını sıvazlayanlara, namus diyenlere karşı sokaklardayız, isyandayız. Pınar ve katlettiğiniz her kadının hesabını soracağız. Erkek yargının kökünü kazıyacağız. Erkek adaletin değil, gerçek adaletin peşindeyiz.